Merhaba sevgili seyirciler, Briç severler. Artık veda bölümündeyiz. on ikinci bölümde. Ee, önce geçen sayıda sorduğumuz iki tane sorunun cevabını vererek başlamak istiyorum. Geçen hafta iki tane el sormuştuk. Çünkü bu hafta artık son bölümümüz olduğu için bitişte, finişte problem yok. Ee, el buydu. Kuzey ve güneyi vermiştik ve güneyde altı kör oynuyorsunuz. Dam trefi çıkıyor batı. Nasıl oynarsınız? Basitçe yerden bir pik atıp elden trefasıyla almak iyi gözüküyor. Sonra as körü çekin. Eğer vale kör düşerse yerden bir trefe, elden de iki karaya büyük kozlarla çakıp kozları toplarsınız. Pikasıyla ele dönüp diğer trefenizi tahsil ederek on iki leveyi kolayca, kolayca ulaşmış olursunuz. Diyelim pik vale, e, tref, e, kör vale düşmedi. İkinci körler önüne çekin. Körler iki iki ise gene on iki leve kabartır. Ama bir tarafta vale üçlü, diğer tarafta tek kör varsa ne yapacaksınız? Bu sefer yere bir tref çaktırıp yerden eldeki valeye karaya doğru ufak kara oynayın. Bu son şansınız. Tam kara sağınızda yani doğuda çıkarsa kontratı yaparsınız. İşte diyagramda da bu durum var. Şansları kombine etmek. İkinci yere geçelim. Sağınızın üç kör açısına dört pik dediniz. İşte kötü olmayan bir el verdi ortağınız North size. Batı kör ikisini çıktı. Bu muhtemelen kısa, tek. Üç kör açısından sonra kısa gibi gözüküyor. Doğu'nun ruasını aldınız aslında. Karasına gittiniz ve kara çevirdiniz. Yani bir kara çaktırmayı planlıyorsunuz doğal olarak. Doğu bir kör atınca batı alıyor bunu. Küçük oynuyor.
Doğdu dokuzluyu veriyor. Yerden ufak verince dokuzluyu veriyor. Aldınız. Ne yapacaksınız şimdi? Nasıl devam etmek doğru olur? Dört yere bakınca kara çaktırmanın doğru olmayacağı gözüküyor. Çünkü üste çakıyor bazen. Ama kapalı elde de bunu yapmanız lazım. Çünkü biliyorsunuz karanın tek olduğunu. Bunun yerine yere kör çaktırmak daha doğru olur. Yani kara damını oynayıp yerden körü atın. Artık batının üstüne çakarak kontratı yaparsınız. Sadece bir pik kaybedersiniz böyle. Oyun üç iki pike kazanıyor, dört bir pike kaybediyor. Ama batıda dörtlü pik olabilir mi ona bakalım. Böyle olunca batı bir yedi bir dört şeklinde bir eli diye üç kör değil de dört kör açardı diye düşünmek işte yanlış olmayacaktır. Evet, şimdi <laughs> bu sayı son bölümü büyük kaybımız genç oyuncular çağının en iyilerinden biri olan Yalçın Atabey'i anısına kullanmak istiyorum. Değerlendirmek istiyorum. Çok büyük bir oyuncu olabilirdi. Ne yapıldıysa aleyhine oldu. Ne yaptıysa o şikayet ederdi. Versace'nin, Sementa'nın haline bak, bir de bizim halime. Aynı devirdendiler. Aynı Avrupa Şampiyonası'nda oynadılar. Hatta mesela vereceğim ellerden birinde göreceksiniz. Projien ile Viş, Deviş. O da ona karşı oynadı. Aynı devirdendiler. Ellerinden tutulmak yerine baltalandı. Anlatmıştım size tahmin ediyorum. Kişiler, hırslar, menfaatler, çıkarlar uğruna bir oyuncu harcandı. Ne yazık ki böyle dönemlerden geçtik. Sonunda adeta intihar edercesine aramızdan ayrıldı. Bundan ders de çıkarmayacaksak niye yaşıyoruz? Niye bir işle ilgileniyoruz? Niye yönetimlere aday oluyoruz? Niye oyuncu oluyoruz?
Bu yılki Avrupa Şampiyonası'ndan bir elle devam ediyoruz şimdi. Batı'da Van Prooijen, doğuda Döviz var. Kuzeyde Yalçın Atabey, güneyde Gökhan Yılmaz. Gencecik çocuklar. Doğu iki kör açmış. Kör ve bir, bir minör vadeden zayıf açış. Üç tref minöre ilgi gösteriyor. Pasör korrekt. Doğu üç karo deyince de güneydeki Gökhan kontur atıyor. Prensipte opsiyonel bir kontur. Yani ceza olması gerekmiyor çünkü rakipte bir minör fiti olduğu biliniyor. Ama herhangi bir şey söylerse, özellikle tabii majörlerden, oynama isteğiyle az kaldı cezaya oynatalım şeklinde bir kontur. Üç karo konturlu oynuyorlar. Güneyden oynanan üç karoya Gökhan Yılmaz karo üçlüsünü çıkıyor. Muhtemel çakaları önlemek amaçlı. Yani bencil davranıp çaka almak amacıyla tref çıkmıyor. Yerden ufak verince Atabey, Yalçın Atabey ilk doğru hamlesini yapıyor. Ruadan karosuna ruayı veriyor. Damı yokmuşçasına. Deklaran asıyla alıyor döviz. Tref ruasına gidiyor. gidiyor. Güneydeki Gökhan Yılmaz tref çakası almayadan vazgeçip ufak koz çıktı. Kuzeydeki Yalçın Atabey de ilk doğru hamlesini yapıp Ruadam karodan ruayı koydu. Deklaran asıyla aldı ve yere doğru tref oynadı. Ruayı asıyla alan Yalçın bu sefer karadamın altından ikiliyi döndü. Karadamın yeri hakkında bir bilgisi olmayan ya da emin olamayan Deviş ufak verince Gökhan onlusuyla alıp üçüncü karıyı oynadı. Şimdi el dam karoyla Yalçın'da ve güzel bir hamleyle kör döndü. Onlusunu deklaranı valeyle aldı Gökhan ve pik valesini döndü. Damla empas yaptı deklaran. Trefasını çek, e, tref önünü çekti. Pardon, pikasını çekti. Bir pike çaktı. Dam trefle doğru oynadı.
Pikle de eli güneye verdi. E, ama kontrat üç batmıştı. Güzel defans olmuştu. Yani o yaş, o gençlikte pek yapılabilecek defanslardan biri değildi. Yani bültene de geçmişlerdi zaten bu elden dolayı. Bu Hollanda maçındaydı. Hollanda'yı da yirmi iki sekiz yenmiştik o maçta. İkinci ele, bir sonraki ele geçelim. Yalçın kuzeyde iki pik oynuyor. Bir par skor eli ama e, bir eksper adayının par skor oyunlarına bile ne kadar ihtimamlı olacağını tahmin edersiniz. Kördam çıkıyor Doğu. Tek asıyla alıyor ve hemen yerin dokuzusuna doğru elden ufak tref oynuyor. Batı alıp kör dönünce çakıyor ve bir tref daha oynuyor. Doğu alıp bir trefte kendisi oynuyor. Batı çakıyor pik ikilisiyle ve kara dönüyor. Deklaren Rua ile alıyor bu. Bırakıyor Yalçın. Kör oynuyor. Çakıyor Yalçın. Aslan karıyı çekiyor. Şimdi son dörder kartta aslan karıyı çektikten sonra önce as karıyı sonra dam karıyı, kalan kartlar şu şekilde. Yerden tref oynuyor. Üste çaktı. Kara dokuzlusuna as kozla çaktı. Artık elden bir çaka daha ilave yapıp sekiz liraya ulaşmıştı. Gayet teknik bir oyun. Ha, elden bir kozunu daha kurtarıyor artık. Bir sonraki el Ruavale on dört. Ha. İşte bu el. Bu el bültenlere en iyi defans ödülünü kazanan el olarak geçmişti. Yine Yalçın da Gökhan'ın defansı bu. Turnuvanın en iyi defans eli olarak geçmişti. Doğu üç kere oynuyor bu elde. Doğudan olan üç kere Gökhan kar, kara onlusunu çıkıyor. Deklaransıyla alıyor. Tref çevirip elden onlusunu giriyor. Ruaya kaptırıyor. Kara oynayınca deklaran çakıyor. Tref asını çekip trefle çıkıyor. Yalçın alıyor bunu. Karşılıklı çakalarla oynamasına izin vermediği tak-, takdirde kontratı batırabileceklerinin farkındalığıyla koz oynuyor. Yılmaz da Gökhan da alınca ikinci kozu oynuyor.
Yerden kazanıyor deklaran. Bir karaya çakıyor, son karaya çakıyor. Pik oynadığında ufak pik oynuyor ama elden dokuzlusuyla kazanıyor Gökhan. Pikasını da çekin, çekiyor ve dördüncü karıyı oynayarak ortağının sekizli kozunu, Yalçın'ın sekizli kozunu promote ediyor. Terfi ettiriyor. Ve kontrat bir batıyor. Genç oyuncular için özellikle mükemmel bir defans örneği. Bir sonraki ele bakacağız şimdi. Şimdi bu elde Doğu Batı'dan dört kör oynuyor. Mesela Lund Madsen, bayan oyuncu şu ara çok meşhur biliyorsunuz. Lund Madsen Batı'dan oynuyor. Defans iki tur kareyle başlıyor. İkinciyi yer, yerden çakıyor. Köresine girip trefuasına kaybediyor. Trefen pası yapıp. Pik dönüşünü asla alıyor. Kozları düşürüp treflere piklere atmak istedi ama iki battı. Bu oyun tutmadı. Çünkü dört bir koz dağılımı var. Şimdi o sırada Bulletin editörü ifadesinde, e, bültende yazdığı şekilde Yalçın Atabey bu elin nasıl oynanacağını dair güzel bir tempo kurmuştu diye yazıyordu. Atabey bu sefer doğu tarafından oynuyor yalnız. Güney küçük koz çıkıyor. Elden damla alıyor kuzeyin valesini. Hemen iyi bir kararlı pik oynuyor. Güney ufak verince de dokuzluyu giriyor. Ve Rua'yı kaybediyor. Kuzey kara ruasını çekip kara oynayınca çakıyor. Kozasına giderken kötü dağılımı görüyor. Trefa empasını kaybediyor yaparak. Kara dönüşüne son kozuyla çakıyor ve pik oynuyor. Onluğu valeyle alınca da pikasını çekti ve trefleri çekmeye başladı. Ve Trump kupla, Trump kupla bir koz, güneyin kozlarını toplayabiliyor. Rua dokuza karşı onun sekizli.
Eğer Güney üçüncü trefle çakmış olsaydı pik sekizi yere antere olacaktı. Yani treflere. Bu elden on bir I M P kazanmıştık tam. Diğer odada battığı için. Bir müddet sonra, daha epey sonra aslında Yalçın Briç dünyasında da yazmaya başlamıştı. Yani ondan görüşlerinden okuyucuların istifade etmesi amacıyla e, sayfalarımıza yer veriyorduk ve bundan da hoşnutluk duyuyordum. Bir el var mesela, onu bir makalesinde yazmış. Aslında yayınlandığından bir iki sene önce oynanmıştı bu. Ee, Mustafa Akgül Güney'de oynayan Mustafa Akgül bir pika, bir taraf açtıktan sonra üç sanzut oynuyor. Onlu kör atağına yerden alıyor onlu kör atağına. Tref empası yapıyor. Kaybediyor. Batı alıp koz geliyor. O pik geliyor. Pik geliyor. As piki de alan Doğu pik devam edince de Rua'yla alıyor elden Mustafa. Trefle yere inip kör dağılımının farkına varıyor. Ve pik de eli bir kez daha batıya veriyor. Kör dönüşünü elden alıyor, asla trefliyi çekiyor. Son perden trefle eli batıya veriyor. Asla trefli çektikten sonra perden trefle eli batıya verirken yerden de karosunu atıyor. Son karosunu. Ve aşağıdaki pozisyon ortaya çıkıyor. Son dört kartta. Son eli ver.
Son el değil mi?
Yok mu el?
Ruva on dört
Şeyi vermedik mi ya? Bu diyagramı vermedik mi?
bakalım diyor.
Dört kart diyagramı. Ne yapıyoruz biz ya?
Vermemiş.
Gir. Ben anlatsam sonra girer misin?
Olur.
Ha. Bu aşağıdaki son dört kart pozisyona bakın. Ama bu son pikle eli batıya verirken şey, doğuya verirken doğu, Doğudaki oyuncunun sıkıntısına bakın şimdi. Kara atarsa kara empas geçirecek. Batıda Rua üç tane kara var. Bir tane de tref var. Pikle eli aldıktan sonra ne yaptın? Tref oynarsa kes kaçı oynayacak. Yerden çakacak. Ne yaptın? Ne yaptın? Pik atarsa yerdeki pik büyüyor. Bununla koda, koz büyütecek. Ee, çakarsa yine bir deve eksik kalacak. Karayı atarsa da ortağının treften başka dönüşü kalmıyor. Yoksa tref empas yapıyor. Gene bir koz alacak. Çakarak. Fazla bir şey almıyor. Bu da mucizevi denilen türden bir oyundu. Yani son oyunda e, batıda Rua üç karo tek tref, doğuda vale pik, vale dokuz iki tane kör ve dam karo var. Yerde bir pik, dam ikili kör, tek karo var. Elde de kör sekizli tek, as vale karo ve sekizli var. Yani doğunun e, knockout olduğunu söylemek hiç de zor değil. Sevgili dostlarım, iyi kötü bir on iki program tamamladık. Zaman zaman dilimiz sürçtü. Dilimiz zaman zaman unutkanlığımız tuttu. Sadece kamuoyunun bilgilendirmek amaçlı bir program yaptık. Suçlamak niyetiyle değil, olup ama olup bitenleri isimlendirmek, tanımlamak amaçlı konuşmalar yaptım, ifadeler kullandım. Briç tarihimiz ve dünya briç tarihi tabii, güzel olaylar kadar çirkin olaylarla da dolu. Bu hayatın her yerinde var. Bütün mesele yönetimlerin dirayetidir. Dirayetli yönetimler çirkinliklere cevaz vermezler, imkan tanımazlar. Dünya Briç Federasyonu'nun, Avrupa Briç Federasyonu'nun yaptığı gibi. Eğer bizde de bu alışkanlık oturursa, yerleşirse, adam kayırmacılık, çıkar düşünceleri bir kenara bırakılıp cemiyete hizmet etmek ön plana çıkarılırsa, Briçimiz çok daha iyi yollara gelecektir. Bu kadar bunca olumsuzluk içinde, bunca yanlış işlerin içinde, bunca akıl almaz davranışlar gösteren yöneticilerin içinde Briçimiz kaç tane dünya şampiyonu, kaç tane Avrupa şampiyonu çıkardı. Bir de düşünün ki bu cemiyet düzgün yönetilse, Kimse büyük resme bakıp da şikayet etmesin. Etsin tabii. Ama önce kendimize bakalım. Ki başkaları hakkında da söz söylemeye hakkımız olsun. Kalın sağlıcakla. Hepinize iyi günler diliyorum.